Öğretmenim hani şu e, Pasaki'de bağ var ya, oraya geldik.
Evet.
Merhaba.
Kaldırımdan aşağı inmiyoruz.
Az önce ağzını böyle yap.
Hep beraber gidiyoruz.
Galiba.
Bu kaç yıldır burada.
Bak buraya bir tane daha geliyor.
Hadi yavaş yavaş ilerleyelim.
Mustafa. Çok
Gel. Gel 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 gel.
Al, al lan. Ekmek koymuş aşağıya.
Evet. Hadi gidelim gidelim gidelim.
Kurt kurt. En küçüğü galiba şu.
Bak şu bizim
Evet. Onlar da bizim arkadaşlar.
Kediler bunlar yapabilir.
Senin adın ne? Ha Ahmet.
Tavuklara bir kere bak.
Evet.
Burası yine yapılamıyor.
Evet.
Bunlar çok büyük.
Evet, o da bir tavuk çeşidi. Neymiş o?
Bir tane. Koş gel, koş. Bunlar da küçük.
Yavaş yavaş.
Mustafa.
Aa, deve, deve. Yazık sana lan, yazık.
Ya bu ne yapıyor ya?
Mustafa, Mustafa. Mustafa lütfen. Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in.
Selam
Hmm.
Eskiden büyük dedelerimiz nasıl bir evde yaşamışlar ve nasıl eşyaları, hangi eşyaları kullanmışlar? Biz geriye dönüp bu eşyaları toplayıp bir araya getirdik arkadaşlar.
Ne?
Eşyaları böyle arkadaşlar gezdik, kapı kapı dolaştık. Bizlere bağış yapmak isteyenleri eski
Tamam. Ne aç, ne yapıyor?
Öğretmenim. Öğretmenim bir yerde de ekmek yapıyorlardı.
Evet. Hadi bakalım çıkanlar.
Bir fark var, ücret ödemiyorlar. Buraya geldiğinizde diliniz, dininiz, ırkınız ne olursa olsun.
Hadi bakalım. Bak bak aslan. Evet, sırayla. İbrahim yavaş. Evet, bu ne? Malumunuz çocuklarımız büyük bir pandemi sürecinden geçtiler. Bu süreçte de arkadaşlarıyla çok farklı, güzel vakitler geçiremediler. Bizler de belediye başkanımız Osman Güder'e birer mektup yazdık. Osman Başkanımız da sağ olsun bizleri kırmadı. Çocuklara güzel bir etkinlik hazırladı. Bizi hayvanat bahçesine, kervansarayına bizleri götürdü. Çok teşekkür ediyoruz çocuklara bu mutluluğu yaşattığı için. Teşekkürler başkanım.
Abiler bir şeyler hazırlamışlar sanki. Eyvallah. Şu yakışıklıya da mı verelim? Ama erkeklere yok herhalde. Kızlara tek veriyorlar. Peki bu güzel kız nerede oturacak? Ayakta duruyor.
Bir tane sana da aferin.
Hadi. Hadi. Bu güzel kızımıza da amcaları bir şeyler vermişler. Bu güzel kız. Bunun adı neymiş? Nursel. Oo. Ama çok tatlı bir isim ya. Bize bir mektup yazmıştınız. Okumayı ve yazmayı öğrenen öğrencilerimiz. Burada isimleri de altlarına yazmışlar. Mektubumuzu okuyalım. Olur mu? Saygıdeğer Belediye Başkanım. Bugün okulda mektup yazmayı öğrendik ve ilk mektubumuzu size yazmak istedik. Teşekkür ediyorum size. Sizi televizyonlardan ve okulda öğretmenimizin yapmış olduğunuz çalışmalarınızı göstermesiyle tanımış olduk. Öğretmenlerimize de burada teşekkür ediyoruz. Okulumuzun ve evimizin bulunmuş olduğu Battalgazi ilçesi Çöşnük Mahallesi'ne yapmış olduğunuz güzel çalışmalardan dolayı sizlere teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz demişsiniz. Ben de sizleri seviyorum. Bizler Muhittin Özmumcu İlkokulu üç C sınıfı olarak uzun bir süredir pandemiden dolayı birlikte güzel vakit geçiremedik. Herkes kendi evindeydi, değil mi? Evet. Güzel bir anımız olması, eğlenceli bir vakit geçirmek için sizden bir isteğimiz var demişsiniz. Sınıf arkadaşlarımızla beraber belediyenize ait üstü açık otobüsünüz var. Bununla hayvanat bahçesine gitmek istiyoruz şeklinde bir talebiniz varmış. Arkadaşlarımız sizin bu taleplerini, ben bu mektubu okudum, onlara bu evlatlarımızın, yavrularımızın bu isteklerini yerlerine getirin dedik. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz demişsiniz. Saygıyla ellerinizden öpüyoruz demişsiniz. Ben size teşekkür ediyorum. Ben de bu güzel yavrularımızın, güzel fidanlarımızın gözlerinden hasretle, sevgiyle, muhabbetle öpüyorum.
Oo, Huzeyfe Öve.
Ve öğretmenim bunları nereye
Oo. Evet, mektubu yazan
O yüzden bütün sınıftaki herkesi koşarak geçiyorum, güçleniyorum.
Bak mı? Bak, bak. Enes süt içiyormuş her akşam. Sınıftaki herkesi koşarak geçiyormuş bak. Ama bu çocuklar çok tatlılar ya.
Efendim abi.
Ya ne kadar tatlı. Hele bu kızımız, ooo daha tatlı. Ya bunların her biri tatlı ya. Her biri ayrı güzel maşallah.